Başlamış maça mı verdin ya? Ulan başlamış maça verdi. Hadi bakayım bu maçı çevirebileceğiz mi? 4 kişiyiz bir daha. Ben buraya girmeme rağmen 4 kişiyiz. Normalde 6 kazanma da bitiyor imha edin. Dur bakalım. 3 kişi açılıyorlar lan midden. Biri bana doğru geliyor. Geliyor. 1. 2. Ay! Hadi bakayım. Sadece ağır silah oynayacağım. Tabanca bile çekmiyorum. Param hangisine yeterse. Güzel. Mid var. Bunun önü de var. Ölecek mi acaba? 6 hit attım ha. Saydım. Özellikle kendim saydım. Aynen bizdeki sensin. Solda. Hele. Nerede la? Ha çözüyor mu? Hele. Heh. Ne buna bile para yetiyor. İlk round'dan. Aman ikinci round'dan. Çok iyi la. Direkt dalacağım biraz. Oo güneşte ne güzel parlıyor bıçak. Geliyor. O ne oğlum? <laughs> Fırladı. Ah be, dürbün kapattım yanlışlıkla. Aa yine buna param yetiyor. İyi. Ben bu sefer bu tarafa gideceğim ya. Biz bir de az kişiymişiz ha. Bir. Tek miyim? Bayılırım. 2 geliyor. 3. Duvar değil la, normal vurdum. Silah eline anca çekiyor. Şimdi bununla da İyi. Patladık. Silah anca çekiyor diye onunla koşayım dedim. Onunla da Allah. 2 saat koşmuyor. Daha da yakına gideceğim. Hangi kapıdan geliyor? Ya soldaymış. Ama 3 kişi biz ne yapacağız ki bunlara karşı? Yani adam akıllı 5 olsak flash gelecek. Gelmedi. Bomba geldi. Ah son anda duydum ya. Mide ben gideceğim. Mide nereden daha yakın gidiliyor? Şu sağdan mı gitsem? Sağdan gideceğim ya. Dur bakalım. Güzel. B'de, ha B'dekini de aldılar. Çok iyi. Ha sonuncu da orada. Tamam gidiyorum. Güzel. Ha, bir daha var. Ah be, sıkmayı bıraktım ya, gittim. Helal olsun lan. Çözüyor mu? Bombanın sesi bile bozuk. Nereden geldiği anlaşılmıyor. Bomba bende. Tek kaldım. Ah be. 19 kilde kaldık. O da bir şey. <laughs> Oo, bura güzel. Güzel oynanır. Tabanca almayacağım. Yine ağır silah var mecbur. Lan. Sen ne yapıyorsun orada? Buradan niye gelmiyor? Aa geldi lan. Neyse boş ver sen de kaldır kolları.
Güzel. Gelir mi o da oradan? Gelmez. Demin solda çok öldürdüm. Bu sefer sağa gelirler mi? Midden dalacağım. Kahrımdan öldü adam. Oo, başlamış maça mı vereceksin, sıfır maç mı? Ne olur sıfır olsun. Nereden gitsem sağdan gideceğim ya. Alside'dan. Flash falan da almadım. Direkt alıyorum. Ses kasıyormuş. Bu da kasıyormuş. Sığmıyor değil mi buradan? Lan panik oldum ya. Hadi bakayım. Eve gideceğim. <laughs> Eleman yamuldu. Ah lan. 75 ne ya? Alırsın hadi. Smoke'la değil, smoke'la değil. Adamı silahla vur. <laughs> Hadi bakalım. Bu sefer de B'ye gideceğim. Buradan bir bakalım. Öldü. Bomba sanki gene bende gibi ama. Dur bakalım.
Bak Süpernova. Geliyor. Arkaya dolanıyor. Oğlum dürbün niye açmadım ben gene ya? 43 mü vurduydum ben buna? Aynen 43 bir body atmışım. Geliyor bak. Evet, evet mükemmeller. Şuradan dümdüz gideceğim öyle. İlk round yaptığım gibi. Şu bir. Şu iki. Kaçma, nereye kaçıyorum? Bu 3. Nerede o diğerleri? 4. Gel gel. Ya ace atacaktım ya. Niye çalıyorsun? Gel lan buraya. Kaçma. Lan silahım gitti. Öl lan. Ölüyorlar. Helal. Diğeri nerede? Base'de yok. Sağımızda duydum. Ama arada mı? Burada mı? Büyük ihtimal arada. Aynen arada. Neredesin lan? Ah, 39. <laughs> Deri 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 deri. Deri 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 deri. Bu sefer rushlamayacağım. Eve gideceğim. Evde bekleyeceğim. Onlar da kendi base'inden mi bekliyor? Oğlum herkes mi buraya geldi lan? A'ya geldi.
Yok daha duramıyorum. Gideceğim. Ha, zaten kurdular da. Ses yavaş yavaş azalıyor ya. Çok güzel ya. Lan lan 87 ne? Boost yapar mı? Yapmadı. Bir daha var. Nerede o? Timing yiyordum az daha. Gel. Sight'tasın sen. Tamam. Güzel. Hayır hayır ya hayır. Silahımı vermem. Alacağım çekil. Uçak mı yedi lan o? Ay o uzaktaymış o. Burada değilmiş. Ha gördüm bir daha var da buradan gitmeyeceğim. Keşke scope açsam. Kör olmadım.
Çöz. Heh. İyiydi iyi. Bu sefer de normal midden gidelim ya. Hep sağdan soldan gidiyorum. Şuradan gideceğim hatta. Gitmez olaydım. 3 kişi varmış. <laughs> Hatta bizi biri görmedi de. Oradan gidemiyor, oradan gidemiyor. Ben de denedim. Jiroskoplu oynuyor. Yani düz devam et. Toplu gel. Bak gördün orada. Hala görüyorsun. Görmeye devam ediyorsun. Evet. Öleceksin. Öldü. Allah'tan birini aldı da öldü. Bu ne yapıyor acaba? Gerçi karşıda... Heh, tamam şimdi kurdu. Gördün bak onu. Bak ona sık. Ateş edebilirsin. Güzel. Güm. Uy, eleman ince pikliyor. O zaman sıra bende. Bunlar hiç A'ya gelmiyorlar ya. Gelirler mi? Ya da ben B'ye gideyim, garanti olsun. Dönerim en kötü. Gördüm. Oo, çok kötü oldu bu.
Bizim base'de vardı bir de. Hah öldü. Oh GG. Bizim base'deki çıkmış ya da ölmüş herhalde, bilmiyorum. Güzel güzel aksiyon doluydu. Sevdim. O zaman bir sonraki videolarda görüşürüz.
Go.